Merhaba çocuklar, bakın burada ne var? Gördüğünüz gibi rengarenk sürpriz yumurtalar var. Kerem ve Aslı'ya 23 Nisan Çocuk Bayramı için böyle bir hediye aldım. Sürpriz yumurtaları çok seviyorlar. 44 tane var içinde. Bir açalım bakalım neler çıkacak. Şimdi Aslı ve Kerem'i çağırayım ben buraya. Aslı, Kerem. Bak.
Wow!
Kerem gel bakalım, bir bak bakalım.
İnanamıyorum arkadaşlar. Bu çok güzel bir sürpriz.
Evet anneciğim, bak içinde rengarenk sürpriz yumurtalar var. Heyecanlı mısınız? Açalım mı?
Evet. Çok heyecanlıyım ben.
Hadi açalım o zaman.
<laughs> Wow, çok güzel. Ederim anneciğim.
Rica ederim. Hangi renk istiyorsunuz? Hadi açalım.
Mor.
Mor. Mordan mı başlayalım? Bakın burada bir sürü var. Hangi renk seçiyorsun Kerem? Mavi mi seçtin? Hadi bakalım. Açalım.
Evet.
Açalım anneciğim, ver. Açıyor musun Aslı? Hadi açalım çocuklar hemen. Ne çıkacak çok merak ediyorum.
Ama tıkıdı.
Bakalım bir neler çıkacak.
Ama yok et.
İlk sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Aa, küçük bir dinozor çıktı. Figür arkadaşlar. Gördün mü Aslı? Şeker var, evet var.
Şeker de var.
Böyle dinozor Kerem bak.
<laughs> Böyle açtım.
Gördün mü anneciğim? Al.
Hemen hediyemi açayım.
Hadi aç bakalım sende ne çıkacak. Aç bakalım annem. Bakayım.
Uçak. Çok güzel.
Aa, kırmızı bir uçak çıktı. Tamam, onu da buraya koy anneciğim. Tamam. Hadi devam edelim açmaya.
Şekerim.
Hangi renk seçiyorsunuz? Hadi seçin bakalım.
Ben bu sefer pembe seçeceğim.
Pembe seçti Aslı. Kerem sen hangi renk istiyorsun anne? Seç bakalım. Mavi. Yine Kerem mavi seçti. Hadi açın bakalım.
Arkadaşlar Kerem maviyi çok seviyor.
Evet. Hadi Kerem aç bakalım.
Aç aç aç.
Açalım annem ver. Bak Aslı açtı.
Ben açtım.
Aslı'da ne çıkacak?
Araba çıktı.
Bakın. <gasps> Ay çok güzel. Mor bir araba çıktı Kerem, görüyor musun?
Evet.
Bunu da koyalım. Kerem'in mavisini açalım.
Kırmızı aç. Arkadaşlar ben sana açıyorum.
Aç bakalım. Kerem'inkini açıyoruz tekrar. Bakalım ne çıkacak. Bakalım. Aa Kerem. F harfi çıktı sana.
Arkadaşlar araba çıktı yine.
Aslı sende ne çıktı? Aa, gördün mü, magnet araba çıktı. Hadi açmaya devam edelim. Daha bir sürü yumurtamız var.
Kırmızı.
Kerem araba çıkmasını istiyor kendisine arkadaşlar. Hadi Kerem mordan deneyelim şansımızı, tamam mı?
Tamam.
Devam ediyoruz açmaya. Aslı aç bakalım. Ne çıkacak Aslı'ya?
Tamam.
Bakalım ne çıkacak? Aa, <laughs> mor bir balta çıktı.
Balta.
Çok güzel. Onu da koyalım annem buraya.
Tamam.
Evet bakın bunlar açtığımız yumurtalar. Şimdi Kerem'inkini açacağız.
1, 2, 3, 4, 5.
Benim anneciğim seninkini bakalım ne çıkacak.
Ben de açıyorum arkadaşlar.
Aa Kerem bak.
Ne çıktı?
Bak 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 böyle. Gördün mü?
Ben sana araba veririm.
Bakalım. Aa, Aslı'da.
Çıktı.
Evet.
Benim kedimin kedisi.
Evet. Hadi onu da koy bakalım. Onu da koyalım. Hadi açmaya devam edelim. Kerem bence bu sefer sana açıyorum. Aslı mavi renk açıyor. Hadi aç bakalım Aslı. Aa, araba çıktı. Kerem bak. Otobüs çıktı. Gördün mü? Bak.
Bana ver.
Evet. Bakabilir miyim Kerem? Çok güzel. Kırmızı.
Bu sefer yine mor renk.
Tamam, sen mor aç. Ben de kırmızı açıyorum. Kırmızıdan ne çıkacak? <gasps> Fil çıktı. Kerem bak. Fil çıktı anneciğim.
Wow.
Çok güzel. Bunu da ekleyelim. Koyalım bunu da. Devam edelim.
Arkadaşlar ben açıyorum.
Aslı açıyor. Aslı mor renk açtı.
Bana çok tatlı bir dinozor çıktı.
Bakayım. Aa, dinozor, pembe dinozor çıktı Aslı ya.
Çok severim pembeyi.
Evet, hadi devam edelim. Hangi renk açıyorsun?
Güzel.
Seç bakalım.
Sarı.
Sarı seçtin. Tamam. Bunlar açtığımız yumurtalar. Bunlar da çıkan oyuncaklarımız. Devam ediyoruz. Aslı'ya bir tane daha araba çıktı. Aslı çok araba çıkardı.
Ben sarı alıyorum.
Hadi bakalım. Bakın bu kadar sürpriz yumurta açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz şekerler burada. Daha bayağı var sürpriz yumurtamız.
Evet.
Aslı açmaya devam ediyor. Aç bakalım, ben de kırmızı seçiyorum. Hemen ben de kırmızıyı açacağım.
Çok güzeller.
Evet. Annem.
Yine araba çıktı. Bu sefer pembe güzel bir araba.
Aa, yine araba çıktı. Kerem görüyor musun ablan ne kadar şanslı. Pembe araba çıktı Aslı'ya. Ben de açıyorum arkadaşlar benimkini, bakalım ne çıkacak. Aa, bana dinozor çıktı, sarı renk.
Kırmızı alıyorum.
Çok tatlı.
Aa, çok
Hadi devam edelim. Ben bu sefer ne seçsem? Hangi renk seçsem? Pembe istiyorum. Pembe açacağım. Bakalım ne çıkacak.
güzel. Açıyorum.
Aç bakalım ne çıkacak. Göster Aslı.
Araba çıktı.
Aa, yine araba magneti çıktı. Çok güzel. Aslı çok şanslı gerçekten. Bayağı şanslı. Bize harf falan çıkıyor.
Elmalı. E.
Evet, Aslı'ya hep araba çıkıyor. Şimdi ben açıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Mavi renk açıyorum arkadaşlar.
Bana ne çıkacak? Aa, bak ördek figürü çıktı.
Çok güzel.
Çok güzel. Evet, hadi aç bakalım mavide ne çıkacak. Bayağı sürpriz yumurtamız var daha. Aç bakalım. Ben de kırmızı açacağım şimdi yine bir tane.
Çok var.
Aç bakalım ne çıkacak.
Açıyorum. Ne çıktı?
Bakayım bir anneciğim.
Figür.
Aa, kanguru figürü. Çok güzel. Ben de bunu açıyorum hemen. Hızlıca açalım.
Ben de pembe alıyorum.
Bakalım ne çıktı. Nerede ya? Ha, buradaymış. Aa, araba magneti çok güzel. Aslı devam ediyor.
Açtım çocuklar. Hadi bakalım içinde ne çıkacak?
Aç bakalım. Ne çıktı?
Araba çok güzel.
Yine mi araba çıktı? Ay çok güzel. Kerem arabaların hepsini topladı eline. Kerem gösterir misin? <laughs> Arabaların hepsini topladı Kerem.
Arkadaşlar çok güzel yumurtalar oluştu burada.
Evet. Devam edelim. Seçiyor Aslı.
Bu sefer ben kırmızı alayım.
Aç bakalım, tamam.
Çok az kaldı arkadaşlar. Çok gerek yok.
Evet. 44 tane sürpriz yumurtamız vardı.
Evet.
Açmaya devam edelim. Ben de mavi alayım bir tane. Mavi açmak istiyorum.
Arkadaşlar açıp geldim ben de.
Hadi aç bakalım.
Ne çıktı?
Testere.
Bakayım. Aa, mor testere çıktı Aslı'ya. Çok güzel.
Kestik.
Şimdi ben de açıyorum mavi. Ne çıkacak? Bakalım bir. Yine bana hayvan figürü çıktı ya. Kerem bir ne çıktı gösterelim arkadaşlara. Bir aslan mı bu? Galiba aslan, evet. Aslan figürü çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar sadece mavi ile kırmızı kaldı.
Evet. Bakalım. Evet, kırmızı ve mavi yumurtalarımız kaldı. Bakın ne kadar çok açmışız. Bakar mısınız etrafa? Şunlar içinden çıkan şekerler. Şunlar da kabukları, çöpleri. Bayağı açmışız yani.
Ama çok şeker yemek zararlı. Günde bir tane şeker yiyeceğiz biz bunlardan.
Evet.
Ejderha.
Ejderha mı çıktı? Aa, çok güzel. Onu da koyalım anneciğim şuraya.
Çok güzeller.
Sonunda bütün oyuncaklarını göstereceğiz. Bütün ne çıktıysa hepsini size göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Açmaya devam ediyoruz. Hemen ben de bir tane açayım. Ben bakalım ne çıkacak. Yine araba magneti çıktı ya bana. Ben gerçek araba istiyorum ama. Son bir tane daha açacağım ben kendime kırmızı. Açtın mı Aslı? Aslı'ya ne çıkacak bakalım.
Açtım. Yine araba.
Ya olamaz ya Aslı, çok şanslısın. Yine araba çıktı Aslı'ya.
Bana hep araba çıkıyor.
Ben de araba istiyorum.
Ben Barbie bebek istiyorum, bir bebek.
<laughs> Hep araba çıkıyor ya Aslı ya. Bir de ben son kez şansımı deneyeceğim artık. Gerçekten. Ya pembe bir şapka çıktı bana Aslı. Çok güzelmiş.
Arkadaşlar burada misafirimiz var. Bebek.
Dafir al bakalım. Oyna yumurtayla. <laughs> Bakın oynuyor çocuklar. Bu da reklam arası oldu bize. Hadi devam edelim. Ne açıyorsun?
Kırmızı renk.
Kırmızı. Ya hadi ya. Son kez ben bir araba istiyorum. Bakalım ne çıkacak Aslı'ya.
Bana ne çıktı? Oh, Yunus balığı. Çok uzun.
Aa, çok güzel. Bakalım ne çıkacak bana. Ya kelebek figürü çıktı. <laughs> Kerem hepsini topluyor arkadaşlar bu arada.
Bakayım. Odamıza götürüyor arkadaşlar.
<laughs> Evet. Bayağı da az kaldı. Bayağı açtık çünkü biz.
Evet.
Ama Aslı mavi açıyor. Aç bakalım Aslı'cığım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak Aslı'ya.
Oo!
Evet, O harfi çıktı.
Tarak gibi arkadaşlar. Arkadaşlar son 3 tane kaldı.
Evet, bakın hepsini açtık.
Bir tanesi anneme, bir tanesi de bana Kerem'e.
Evet. Evet, hadi bakalım. Kerem al bakalım yumurtanı.
Al bakalım Kerem, sana mavi, annem de bize kırmızı.
Evet, ben de kırmızı. Ay inşallah son kez bana araba çıksın ya. Son yumurtam artık bu. Açayım hadi ben. Önce Kerem açıyor. Aç bakalım son yumurtalarımız. Bakalım ne çıkacak. Önce Kerem açsın.
Kağıtını söktüm arkadaşlar.
Aa, bakalım. Bakalım ne çıktı? Aa, Kerem tornavida çıktı.
Açtım.
Oyuncak tornavida.
Wow!
Evet. Az sana ne çıktı göremedim. Tamam. Benim son yumurtam ve son sürpriz yumurtamız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hadi açıyoruz. Aa, bir dakika anneciğim. Unicorn çıktı. At bak.
Bakayım. Wow!
Çok güzel.
Çok.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Bütün yumurtaları açtık, çok yorulduk.
Evet, çok güzel oyuncaklarımız çıktı.
Evet arkadaşlar, hepsini açtık yumurtaları.
Evet, bakın.
Bunlar da açtık.
Evet, hepsini açtık, bitirdik. Bakın bu oyuncaklar çıktı çocuklar içlerinden. Çok güzel, çok beğendik.
Arkadaşlar bu arada 3 Nisan'ın çocuk bayramımız kutlu olsun.
Evet çocuklar, görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.